Şoför bey, boş musun?
Boşum anam, bir yere mi gideceksin?
Evet, saatini açar mısın?
Saatim çalışmıyor ama seninle kolay pazarlık yaparız.
<laughs> Ne güzel araba, senin mi bu?
Oo, evet anam, benim arabam. Hoşuna gittiyse seni ortak edeyim ha, ne dersin?
Benim ortak olacak param yok ki.
Paraya boş ver be yavrum, sen tamam de biter o iş.
<laughs> Yani açıktan açığa iskeleye mi yanaşıyorsun?
Yok anam yok, daha yeni yeni açılmaya başladık.
<laughs> Pikabın yok mu senin?
Yok yok ama sen istiyorsan ben sana bir şarkı patlatayım ha, ne dersin?
Oh, sen şarkıda mı biliyorsun?
Ne sandın yavrum, ben her yola gelirim. Ben hovarda şoförüm, gece gündüz gezerim. Ben hovarda şoförüm, gece gündüz gezerim. Dönmüşüm ben Mecnun'a, sana da Leyla derim. Dönmüşüm ben Mecnun'a, sana da Leyla derim.
Beni Leyla mı sandın? İşte şimdi aldandın. Beni Leyla mı sandın? İşte şimdi aldandın. Eğer kafam kızarsa vallahi o zaman yandın. Eğer kafam kızarsa vallahi o zaman yandın.
Kalça dolgun ince bel, kaşın gözün de güzel. Kalça dolgun ince bel, kaşın gözün de güzel. Kız ben seni alacağım, ne olursun yola gel. Kız ben seni alacağım, ne olursun yola gel.
Bu türlü dalgalarda olmuyor gönül hatır. Bu türlü davalarda olmuyor gönül hatır. Siz şoförler kızları dalga geçer bırakır. Siz şoförler kızları dalga geçer bırakır.
İnan seni görünce sana kanım kaynadı. İnan seni görünce sana kanım kaynadı. Ben seni görür görmez hemen kalbim oynadı. Yüzünü görür görmez hemen kalbim oynadı.
Yavaş yavaş ben sana başladım inanmaya. Yavaş yavaş ben sana başladım inanmaya. İçimden heves geldi sana aşık olmaya. İçimden heves geldi sana aşık olmaya.
Beni de coşturdun, dayanamadım. Ne güzel sesin varmış senin. Tıpkı Adnan Varveren'e benziyor.
Tıpkısı fazla be yavrum. Kafa kağıdıma baksana.
Ya demek öyle. Ben de senin arabana ortak oldum gitti.
Ha şöyle yola gel bakayım. Atla arabaya da gidelim hadi.
<laughs> Hadi öyleyse gazla.